Wow. Wow, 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 wow. Saldırı hızı büyük ihtimalle yeteneklerin de hızlı atılmasını sağlıyor. O yüzden çok güzel gözüküyor şu an. Mükemmel. Haritada düşman bırakmıyoruz. Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yeni bir Jotunnslayer videosuyla beraberiz. Bugün aklımda değişik bir şey var. Bakalım yapabileceğiz mi? İlk önce birazcık çok az oynadım. Şunları birazcık açmaya çalıştım. Freya ve Thor'dan birkaç tane açmaya çalıştım. Paramız bitti ama olsun. Ne yapacak bir şey yok. <laughs> Bütün parayı harcadık. Alalım aslında, 15 paramız varmış. Güzel. Bugün yine Berserker oynayacağız. Fakat Berserker'ı Berserker'la oynamayacağız. Aklımda güzel fikirler var. Bakalım olacak mı? Yine normal modda gireceğim. Zorda gireceğimiz zaman bütün her şeyi açmamız lazım. Çünkü zorda gerçekten zor. Denedim. Felaket zor yani. Yapmışlar o işi. Evet, başladık. Bakalım nasıl gidecek. Yapmak istediğimizi yapabilecek miyiz? Yapmak istediğimi oyun devam ettikçe göreceksiniz. Anlatmaya çalışacağım. Umarım başarırız. Ne diyorsun? Şunu yapmaya yeğlerim. Diğeri çok amele işi oluyor. Bugün birazcık Freya'dan gidelim. Ne geldi? Bunu alırım. Ya yeteneğimiz yok ama yeteneğimiz olacağı için çok güzel. Bu arada aldığım şey %10 şansla kullandığımız bir yeteneği tekrardan anında kullanma hakkı tanıyor bize. %10 şansımız var ama. Tekrar Freya geldi. Güzel. Burada diyor ki aldığınız bütün şeylerden, bütün boncuklardan fazladan tecrübe puanı alırsınız diyor. Hemen şunları yakalım. Objektiflerimizi hızlı hızlı halledelim. Gerisi basit iş zaten. Objektifleri unutmamak lazım. Çok avantaj oluyor özellikleri geliştirme konusunda vesaire. Tekrardan yeniliyorum. Freya geldi. Güzel. Buradan ne alalım? Bunu alabiliriz ya. Bu aynı şimşek çarpması gibi işliyor. Fakat belli bir alana düşüyor ve hasar vermeye devam ediyor. Alev topu gibi düşünebilirsiniz aslında. Freya ablamız, tanrıçamız bize neler sundu. Kılıçla gidelim. Bugün evet full Freya'dan ilerlemeyi düşünüyorum. Yapabilirsek size muhteşem şeyler gösterebilirim. Umarım. Devam edelim. Hızlı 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 hızlı. Ama olmaz ki böyle. Rage'e hasar yedikçe öfke moduna girmemizi açıyor %20 şansla. Onu aldım. Türkçelerini söylemem gerekiyor arada büyük ihtimalle. İzleyenlerin bazıları anlamayabilir. Herkesin İngilizcesi olmak zorunda değil. Benimkisi de çok iyi değil zaten. Anlayabildiğim kadar size aktarmaya çalışacağım.
Şu an güzel gidiyoruz. Freya verdi, güzel. Onu istemiyorum. Bunu da istemiyorum ama aslında bunu gönderelim. Tamam mı? Hasar aldığın zaman %20 şansla 4 saniyede bir sersemletme oranımız var. Az önce de zaten hasar aldıkça öfke moduna girmeyi açmıştık ya. O ikisi beraber güzel çalışır diye düşündüm. O yüzden onu aldım. İstediğim bir tane daha Freya yeteneği var. Freya'nın bize lütfu var. O gelirse çok güzel olur. Gelsin lütfen. Çok tatlı, çok tatlı. Objektifimizi hallettik. Kutuları bu arada oyunun sonuna bırakmayı tercih ediyorum. Oyunun sonunda çok fazla tecrübe puanı gerekiyor. Onlardan %50, şu anki seviyenin %50'si kadarını doldur var. Onu seçmeyi düşünüyorum. Ve istediğim geldi, Divine Wave. Bu etrafınızda bir alan açıyor. Ve bu alanda rakipleri ittiriyor. Aynı zamanda da hasar veriyor. Çok kuvvetli bir yetenek bence. Size Freya'nın gücünü göstermek istiyorum. Umarım başarırım. Az önce oynadım. Mükemmeldi, bunu görmeniz lazım yani. Eğer başarırsam <laughs> videonun başlığı büyük ihtimalle bu Freya neymiş falan olur yani. Neyse devam edelim. Okçulardan nefret ediyorum bu arada. Bir yarasayı da alalım. Çok güzel. Şimdi objektif gelene kadar olabildiğince düşman öldürüp seviye atlatmamız lazım kendimize. Burada duraksıyorum. Biraz uykusuzum. Kusura bakmayın. Freya'mızı seçelim tekrardan. Ne geldi? Evet, bunun ikinci bir şeyi geldi. Aynı şekilde yetenek resetimizi aldığımız şey geldi. Yani %20 ihtimale çıkarttık onu. Tabii ki de 9 gold'lu tercih edelim. Tekrardan göstereyim şöyle. İki tane yetenek, aynı anda iki tane yetenek kullanımı için %20 şansımız var şu anda. Bunu %30'a çıkartmak istiyorum. Bir dahakine de o gelirse çok güzel olur. Bunu size nasıl gösterebilirim? Birazdan gösteririm umarım. Evet, hangisini geliştirsek? Kılıcı geliştirelim. Kılıç da güzel. Burada şimdi bize bir elit gelecek. Bakalım kesebileceğiz mi şampiyonumuzu? Champion. Champion. Gel bakayım abicim, gel bakayım. Bakın iki kez tetiklendi. Gördünüz mü bilmiyorum. Kılıcın vuruşu iki kez tetiklendi. Freya'nın kılıcı. Çok güzel. Çok güzel.
Hasarımız çok yüksek değil. Fakat alan hasarımız olduğu için etraftakileri çok düşünmemize gerek kalmıyor. Okçular araç. Okçulardan nefret ediyorum. Burada biliyorsunuz ki sınıfımıza özel yetenekler geliyor. 10. seviyedeydi galiba. Ya 10 ya 5. Tam hatırlamıyorum. Buradan tanrı yeteneklerinin bekleme süresini azaltmaya alacağız %20. Ve aynı zamanda da %30, %20'lik şansımız var şu an tabii de %30 yapacağız onu. %20 şanslı iki kez yetenek atabiliyorduk. Bunları kombinasyon yapmaya çalışıyorum şu anda. Umarım olur. Bir de eğer seviyemiz yeterse şey almak istiyorum. Thor'da da var aynı muhabbet. Yetenek sürelerini azaltan. Onu da almak istiyorum aynı zamanda. O da olursa efsane bir şey olacak. Güzel. Freya'dan gidiyoruz. Full Freya veriyor. Çok güzel. Yapmak istediğimizi yapacağız galiba. Ben bu etrafımızda vurduğumuz alan hasarını arttırmak istiyorum. İkinci aldığımızda alan hasarı 8'e çıktı. 8 metreye çıktı ve 8 hasar vuruyor ve cooldown'da bekleme süresi de 4'e düştü. İngilizce terimler kullanıyorum, kusura bakmayın, alışkanlık. Oyunlar İngilizce olunca yapacak bir şey yok. Ama çoğunu anlıyorsunuzdur büyük ihtimalle zaten. Bütün oyunlarda geçerli olduğu için kulak aşinalığı vardır. Şu an güzel ilerliyoruz bence. Ama seviyemiz biraz geri gibi. Bu arada 10. seviyede geliyormuş o sınıf yeteneği. Sınıfa özel yetenek açılımı diyeyim. Çok güzel. Burada bayağı yetenek kasacağız. Yetenek diyorum, tecrübe kasacağız. Tekrardan Freya geldi. Buradan ne almak istiyorum? Ne almak istiyorum? Şu çok güzel fakat yeteneğimizi geliştirmek istiyorum. Şu ışık yağmuru mu denilir artık? Neymiş bu? Valkyrie'nin desteği gibi bir şey. Tam çeviremedim. Daha doğrusu dikkatli okumadım. Devam edelim. Yarasalara da uyuz oluyorum bu arada. Çok oynaklar. Bir ara sırf onu keseceğim, onu öldüreceğim diye öldüm. O yüzden sinirliyiz ona. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kılıç savrulunca hepsi ölüyor. 14 seviyeye ulaştık şimdiden. 3. seviyeye çıkartıyoruz şu etrafımıza vurduğumuz alan hasarını. 10 metreye çıkıyor. 10 hasar veriyor 3,5 saniyede bir. Bir de bunu iki kez tetikleme şansımız var. Unutmayın. Baltamızın yani silah yeteneğimizi kullanmayı unutmuyoruz Q'ya basarak. O da alan hasarı vuruyor. Bu kombinasyona çok uyumlu bence. Bu arada diğer silahlar sadece görünüm değilmiş. Silahlar yeteneği değiştiriyormuş. Silah yeteneği varmış. Bunları yavaş yavaş <laughs> öğreniyorum. Size de öğretmeye çalışıyorum. Çok güzel. İlerliyoruz şu anda.
Şu büyükleri öldürmeye öncelik gösteriyorum ki birazcık daha fazla tecrübe puanı alalım. Kısa sürede fazla yaratık öldürmek çok avantajlı bu oyunda. Tabii öldürebileceğiniz de bir sınır var ama onu çok güzel dengelemişler zaten. Yeni haritaları açmak istiyorum. Yeni haritalar nasıl hiç bilmiyorum. Bakmak lazım. Bunu %30'a çıkartmak mı? Bence bunu %30'a çıkartmak. Bunu sonra 3 seviye yaparız. Tekrardan iki kez tetikleme yeteneğimizi iki kez tetikleme şansını %30'a çıkarttım. %20 idi. O çok önemli. Bunun bir süresi yok bu arada. Hani ard arda da olabilir. Ard arda 20 kez de olabilir. Şansınız yaver giderse. Bakalım nasıl olacak. Tekrardan Freya. Çok hızlı seviye atlıyoruz fark ettiğiniz üzere. Hangisini geliştirsek? Ben kılıcı geliştireceğim. Yakınımıza girerlerse sıkıntı çekmeyelim. Curse of Winter. Kışın laneti geldi yine. <laughs> İlk videoda öldüğümüz yer var ya, donarak kaldığımız yer. O geldi. Devam edelim. Hemen haritadan gördüğünüz üzere objektifimiz çıktı. Oraya gidip objektifimizi tamamlamaya çalışacağız. Burada birazcık aslında tecrübe puanımızı arttırmamız iyi olabilir. Güzel, güzel. Çok güzel şu an. Bu büyükleri de öldürdükten sonra hemen oraya gideceğim. Süremiz azalıyor çünkü. Süreyi yetiştirmek önemli. Yoksa Jotun'u kesemiyoruz. Jotun'u nasıl kesemediğimizi görmek istiyorsanız ilk videoyu izleyebilirsiniz. Bu gelmişken öldürelim. Bu çünkü hep ben bu objektifi açtığımda geliyordu. Önceden gelmesi güzel oldu. Biraz beklediğimiz için galiba. Gördüğünüz gibi iki kez tetiklendiği için sürekli yeteneklerimiz aşırı derecede fazla vuruyoruz. Hangisini seçsek? Bence bunu seçelim. Ne geldi? Kritik şansı geldi. Şöyle göstereyim. Ben hızlı geçiyorum biraz, sanki tek başıma oynuyormuşum gibi. Kritik vuruş şansımızı arttırıyor. Normal vuruş ve sınıf yeteneklerini. Sınıf yeteneğimiz yok ama normal vuruşumuza yarar yani. Zerker açalım. Ne gelecek? Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Çok kötü şeyler geldi. Çok kötü şeyler geldi. Ve yenileme hakkımız da yok. Ne yapacağız? Bunu alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Etrafımızda dönsün dursun. O kadar yaklaşabileceklerini zannetmiyorum ama dönsün dursun yani. Keşke Thor'u seçseydim. Belki bekleme süresi gelirdi. Bir yandan da Berserker'a ait olan şey var. Öfke moduna hızlı girmeyi kolaylaştırıyor.
Onu almamız iyi olabilirdi. Öfke modunda bekleme süresi %40'a çıkıyor. Bekleme süresini azaltma. O çok güzel olabilirdi. Bunu da taktiğini çözdüm bu arada. Belli bir açıda yürürseniz hiçbir problem olmuyor. Sağa sola çok sekmeyeceksiniz. Bir doğrultuda ilerleyeceksiniz böyle. Hafif böyle yuvarlak çizeceksiniz. Tekrar Freya geldi. Çok tatlı. Ne alalım? Bunu 3. seviyeye çıkartalım. Bir de evrimleştirirsek bunlar var ya, tadından yenmez. 19 seviyeyiz. 20'ye az. Yok, az kalmamış, daha başındaymışız, pardon. Benim gene Hector Paşam havlıyor. Umarım video sesi gelmiyordur. <laughs> Her video bir tane bu konuşmayı yapıyorum ama. Güzel. Objektifimizi tatlı tatlı tamamladık. Altınlarımızı alıyoruz böyle lıkır lıkır. Keşke gerçekte de böyle altın alabilsem. Çok güzel, çok güzel. Hop, Freya tekrardan geldi. Bunu alalım. Toplama menzilimizi arttırıyor. Yani kristalleri toplama menzilimizi arttırıyor. Güzel olur. Gel gel. Haritada objektifleri bilerek bırakıyorum bu arada. Söylediğim gibi videonun başında. Birazcık daha tecrübe puanı toplayalım. Sıradaki objektifimiz 1 dakika 10 saniye sonra gelecekmiş. Çok güzel. 20 olduk. Freya geldi tekrardan. Ne alalım burada? Bunu alacağım. Bu ne yapıyor? Kısa bir süre bekliyoruz. Ondan sonra yani 1,5 saniye bekliyoruz. Ondan sonrasında 5 saniyeliğine bize rejenerasyon veriyor. Şu şekilde göstereyim. Canımız 400. Bakın bir anda doluyor. Gördünüz mü? Bu çok kullanışlı bir yetenek. İlk başta tabii bize gerekmiyordu ama şu an ihtiyacımız var açıkçası. Çok hasar yersek birazcık kaçıp 1,5 saniye bekleyip canımızı fullleyebiliriz. 20 saniyede bekleme süresi var bu arada. Haberiniz olsun. Kutumuzu alalım. Gördüğünüz gibi şu anki seviyenizde %50 tecrübe puanı doldururum diyor. Neredeyse 22 olacağız. Hiç istediğim bir şey gelmedi ama. Abi hiçbirisi istediğim bir şey değil. Hiçbirisi istediğim bir şey değil. Canımızı arttıralım. Fazla can göz çıkartmaz diyerek. Ya umarım istediğimi yapabilirim. Aa, benim köpeğim çok havlıyor şu an. Umarım video yansımıyordur. Tekrardan %50'sini dolduruyorum tecrübe puanımın. Buraya geldi, güzel. Hoppala, hangisini seçelim? Ah, hangisini seçsek, hangisini seçsek?
Şimdi size bunu da göstermek istiyorum. Bunu da göstermek istiyorum. İlk önce bunu alacağım. Az önce savurduğumuz kılıç ne hale geldi bakın. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bak. Bir tane daha at, bir tane. Hop. Çok güzel. Bir de etrafımızda yaydığımız bu dalgayı deyince biraz yanlış oldu ama etrafımızda yaydığımız bu alanı geliştirmek istiyorum. Bakalım gelecek mi? Geldi. <laughs> İzleyin şimdi. Şimdi şov başlasın. Onu da anlatacağım hemen. Şu şekilde. Bunu güçlendirdiğimiz zaman normalde süresi vardı bunun. 4 saniye veya 5 saniye tam hatırlamıyorum. Süresi sıfıra iniyor. İzleyin. Şimdi görüyor musunuz? Saçmalık ötesi. Abi yine mi bu? Yine mi bu? Burada yetenek kullanamıyoruz ve bu bizim için çok kötü. Rejenerasyondan faydalandım. Hemen aşağıdakine gideceğim. 1,5 saniye orada durdum. Normalde ölecektim. Onu kullanarak hallettim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hani haritada hiçbir şey kalmıyor şu an. Haritada düşman kalmıyor şu an. Müthiş. Harbiden müthiş. Bunları da es geçtiğimize göre hemen girelim şuraya. Canımız çok düştü. Şurada birazcık duralım, canımızı dolduralım. Dolduramadık. Neyse. Üçüncü evrimde geldi. İzleyin şimdi. Sadece duracağım bu şekilde. Canımızı dolduramıyoruz şu an. Bunlar öldükten sonra abi çok güzel ya. Hiçbir şey kalmıyor haritada. İnanılmaz. Şu objektifimizi hemen tamamlayalım. Hazır düşmanlar <laughs> kalmamışken etrafta. Direkt diğerine geçiyorum. Tekrardan Freya'yı seçeceğim. Bir tane gold veririm diyor. Ne alaka? Hiçbirisi bir işe yaramıyor aslında da şunu alalım hadi. Ölmeyelim de. 2 dakika 30 saniyemiz var. Riske atmayacağım bu yüzden. Daha henüz vaktimiz var. Sadece izleyin. Müthiş değil mi? Şuna bakar mısın? Kimse duramıyor yani. Hemen objektifimizi tamamlayalım. Jotun haritada belirdi. Objektiflerimizin hepsini tamamladığımız için ilk önce şu eliti keselim. Sonra Jotuncuğumuzu bir ziyaret edelim. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bu kombinasyona bayıldım. Bir tane daha yetenek arttırma geldi. Fazla yetenek göz çıkarmaz. Bu arada maksimum seviyeyi öğrendim 25. Haberiniz olsun. 25'ten sonra seviye atlayamıyorsunuz. Şimdi kaç dakikamız var? Daha 2 dakikamız var. Gidelim şu yukarıdaki kutuyu da alalım.
Birazcık daha size göstermek istiyorum çünkü videoyu kısa tutmaya gerek yok. Jotun'u her türlü öldüreceğiz. Bir de ölüyormuşum değil mi? Olur mu olur. Kötü oynarsak ölürüz. Müthiş bir oyuncu değilim. Kutudan da tekrardan sınıf yeteneği arttırmaya gelirse güzel olur. Ne geldi? 3 gold. Almayacağım. Şimdi izleyin. Wow. Wow, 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 wow. Saldırı hızı büyük ihtimalle yeteneklerin de hızlı atılmasını sağlıyor. O yüzden çok güzel gözüküyor şu an. Mükemmel. Haritada düşman bırakmıyoruz. Yok. Böyle bir şey olabilir mi? Çok güzel. Delicious like a pasta diyorum ben buna. İzleyin şimdi. Şovmenlik ya bu. Bu oyuna mükemmel derken bundan bahsediyordum. Hani yapabileceklerinizin elbette sınırı vardır ama bu sınır sayısı çok fazla. 30 saniyemiz kaldı, unutmadan hemen Jotun'umuzu çağıralım. Gel Jotun'cum gel, bir senin kelleni bir keseyim yahu. Gel gel. Öyle bağırma, kafa falan yapma bana, gel buraya. Gel bakayım. Hop, üstümüze atlıyor. Çakallık çukallık peşinde. Vurduğumuz hasara bakabilir misiniz? Ayrıyetten kanama hasarı da vuruyoruz. Rastgeleden seçtiğimiz sınıf yeteneğimiz sayesinde. O etrafımızda dönen balta sayesinde. İnanılmaz bir hasarımız var. Q'muz daha dolmamış. Hop, kaçalım şöyle. Bunları yersek ölüyoruz. Kaçarımız yok. Hasara bakar mısınız? İnanılmaz. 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 Canımız bayağı azaldı bu arada. Yanlışlıkla içine kadar girmişim. Böyle yürüyelim ufak ufak. Kılıç bu arada uzaktan uzaktan öldürüyor zaten. Bizim çok bir şey yapmamıza gerek yok. 800 canı kaldı. Bence çok rahat hallettik bunu. Tertemiz. Hadi yoluna. Öyle bağırarak olmuyor bu işler. Bizim sırtımızda, arkamızda koskoca Freya Hanımız var. Freya tanrıçam var benim. Evet. Bence çok güzel bir build gösterdiğimi düşünüyorum. Çok da güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kanalım yeni. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.